Devam. Heh, şimdi bana sürekli Evander soruları soruyordunuz. Eyüp abi Evander'den vazgeçildi. Hatta ben vazgeçilmedi diyordum. Bazı arkadaşlar çıkıyordu diyordu ki şu kişi Evander olmayacak, bu kişi Evander olmayacak dedi diyordunuz. Bana yazıyordunuz. Ben de hep şunu söyledim size. Burada şahitler var. Evander, Galatasaray Evander'den vazgeçmedi. Evander'e son teklifini yaptı. Midtjylland'a son teklifini yaptı. Masadan kalktı. Aynı Umut Bozok durumu. Ve Evander Galatasaray'da oynamak istiyor. Dün de Evander beni doğruladı şu yaptığı paylaşımla. Evander Galata şurada görüyorsunuz şu köşede hepsini almadım. Tweet'e ekledim çünkü e, ekrana getirebilmek için. Şurada görüyorsunuz Evander Antalyaspor Galatasaray maçını iz, izliyor. Ve ben de paylaşımımı yaptım. YouTube yayınlarımda ısrarla Galatasaray Evander'den vazgeçmedi demiştim. Bu hafta son bir görüşme yapılacak. Oyuncu Galatasaray istiyor. Bu avantaj kullanılarak transfer bitirilmeye çalışılacak. Evander'in Midtjylland'a baskı yaptığını, yardım edin, kolaylık sağlayın, ben Galatasaray'a gitmek istiyorum dediğini belirteyim size. Orta sahada da dün gördük Emre Akbaba aksadığı zaman orada kullanacağımız hani belki Mertens'i çekersin vesaire veya iki sekize dönersin. Mitso, Oliveira gibi falan veya Oliveira, e, e, Lucas Torreira. Lucas Torreira için şunu söyledi. Çok ilginç bir cümle kurdu Okan Buruk. Lucas Torreira hem üç orta saha hem de iki orta saha ile oynayabilen bir oyuncu. üç orta saha dedi dört iki üç bir. iki orta saha dedi dört dört iki veya dört dört bir bir. Yani e, Torreira'yı bazı maçlarda Oliveira'nın yanında sekiz numara pozisyonunda görebiliriz. Haberiniz olsun. Evander'e geri dönelim. Orta sahada Evander gibi bir isme ihtiyaç olduğunu da Antalyaspor maçında gördük diye kendi kişisel görüşümü e, ekledim. Ben Evander transferini bekliyorum ve Evander transferinin olması gerektiğine inanıyorum. Sevilla'dan teklif. Gelelim bu konuya. Yağız Sabuncuoğlu da paylaşmış. on sekiz milyon euroya çıkmışlar. on sekiz milyon euroya belki bu söylediğimi beğenmeyeceksiniz ama ben Victor Nelsson'ı satarım. on sekiz milyon euroya ben Victor Nelsson'ı satarım. on iki, on üçe, on beşe satmam ama on sekize satarım. Çok da sağlam, çok da kaliteli, hatta iki tane stoper transferi yaparım. Ama ben satarım. Yani kesinlikle ve kesinlikle bu haber doğruysa ki on sekiz milyon euro çok büyük bir para. Bence buna e, başarı bonusları da eklemek lazım. Yani e, veya bir sonraki satıştan pay da eklemek lazım. on sekiz milyon euroya ben Evander'in satış, şey, Nelsson'un satışına sıcak bakıyorum. Biraz da bonus ekleyerek e, Mehmet e, Emre kardeşimiz güzel yazmış. Nerede o?
Ee, Mehmet Emre Yaşı yirmiye gitmesi lazım demiş. Evet, yirmiye tamamlayacak şekilde. Anılcan Uzun herkese yirmi, Sevilla'ya yirmi beş demiş. Feyzi Savay'ı Nelsson gidiyor galiba demiş. Nelson da Ali Çakmak on sekiz güzel para demiş. Bu paraya ben Victor Nelsson'ı satarım. Ve Malang Sarr anlaştı mı Monaco'yla? Ben son durumunu takip etmedim. Malang Sarr olur, Andre Olsen olur, Rugani olur. Rugani gerçi çok beğenmiyorum ama neyse, sonuç itibariyle gidip iki tane sağlam stoper çekerim. dokuz milyonu borca gider. O bilgiyi verelim. dokuz milyon euro borca gider. dokuz milyon euroya da ben iki tane stoper çekerim arkadaşlar. Satarım yani. Ee, kim yazmış? on sekiz milyon euroya sırtımda taşırım diye bir şey gördüm de. Evet. Ali Akman'ı konuşacağız. Alper Şahin burada. Alper Şahin hoş geldin. Anlık dokuz yüz on bir kişiye yükseldik. Hepinize teşekkür ediyorum. Ve transfer daha yeni yeni konuşuyoruz. Bir kez daha söylüyorum. Burası transfer kanalı değil. Transfer yazın konuşuyoruz. Transfer duyumlarını paylaşıyoruz ama burası Galatasaray kanalı arkadaşlar. Sadece transfer konuşulan bir kanal değil yani. Ee, Sevilla'dan gelen teklifi konuştuk ve ilerledik. Yıldız avı sürüyor. Justin Kluivert ve Alexis Sanchez. Ben Alexis Sanchez'le ilgili olmasını beklemiyorum. Ee, olmasını da istemiyorum. Kendisi Marsilya ile anlaşmak üzere. Ama Justin Kluivert, Kluivert ciddi anlamda Galatasaray'ın gündeminde. Justin Kluivert Galatasaray'ın kanat rotasyonuna e, katabileceği isimlerden biri. Ama bu transfer bana kalırsa Evander'e bağlı. Evander olursa Justin Kluivert olmaz. Neden olmaz diyeceksiniz. Evander de geldiği zaman dönem dönem Mertens'i kanatlarda kullanabileceğimiz için e, artık kanat transferi yapmayız diye düşünüyorum. Ama Evander gelmezse Galatasaray, diyelim Umut Bozok'u aldı. Evander'i almadı. Justin Kluivert hamlesi veya bir tane kanat hamlesi gelir. Hatta gelmeli, olmalı. Justin Kluivert'ı da e, olabilecek isimler içerisinde görüyoruz. Marsilya için e, Fabrizio Romano şöyle bir paylaşım yapmış. E, Marsilya Alexis Sanchez'i kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Önümüzdeki hafta Inter ile sözleşmesinin resmen feshedilmesinden hemen sonra transferler tamamlanacak. Transferler tamamlanacak. Böyle bir durumu var e, Alexis Sanchez'in. Justin Kluivert'a geçtik.
Evet, Justin Kluivert, Patrick Kluivert'ın oğlu. Galatasaray transfere doymuyor. Mertens ve Torreira'nın ardından İtalya'dan bir dünya yıldızı daha imzaya geliyor. Mertens ve e, burada da tekrar etmişler. Tekrar tekrar okumayalım. Şimdi Justin Kluivert e, beğendiğimiz bir kanat oyuncusu. Roma'da onu kiralamaya sıcak bakıyor. Satın alma opsiyonu nasıl olur? Satın alma opsiyonuyla kiralayabilir miyiz? Yani iyi bir satın alma opsiyonuyla kiralayabilir miyiz bilemiyorum. Ama Galatasaray'da şöyle bir sorun var. Galatasaray'ın iki tane çok iyi kanat oyuncusu var. Kerem Aktürkoğlu ve e, Yunus Akgün. İkisine de ben güveniyorum. Kerem'le ilgili olumsuz yorumlar yapanlar yarın Kerem'in attığı gollere sevinecekler. Rahat olun. Kerem bu ligin en iyi kanatlarından biri yani. Yabancıları da dahil ederek konuşuyorum. Bence Galatasaray'da kanat problemi ilk on bir bazında yok ama rotasyon bazında var. Emre Kılınç dün girdi, fena değildi ama istikrarlı bütün sezon katkı verecek mi? Soru işareti. Barış Alper Yılmaz soru işareti. Başka kimi koyabiliyorsun oraya? Oğulcan Çağlayan soru işareti. Yani ben e, Justin Kluivert hamlesi veya Matias Vargas olabilir. Bu arada Beşiktaş Matias Vargas'la ilgileniyor. Olabilir. Galatasaray'ın mutlaka ve mutlaka e, eğer Mertens'i göbekte kullanacaksa, santrafor'da kullanacaksa Galatasaray'ın mutlaka ve mutlaka bir tane kanat hamlesi yapması lazım. Ee, Hayrettin Sidem, Umut Bozok bizim abarttığımız kadar oyuncu değil Eyüp kardeşim, bu kadar iyi niye boşta kendi kulübü düşünmüyor demiş. Ali Çakmak, e, Kluivert Onyekuru gibi hızlı, Onyekuru'dan daha teknik bir oyuncu demiş. Mesut Zengin, Zengin, Umut Bozok yerli rotasyonu daha iyi demiş. Katılıyorum. Yani Umut Bozok, Seferovic, Bafetimbi Gomis. Tamamız abi. Orası tamam yani. At. E, aklından çıkart orayı artık. Bitti gitti. Mesut Zengin, Umut Bozok, Forvet, Evander on numara, Kluivert kanat, bek Sar olur mu? Olur mu? Çok zor ama olursa <laughs> yani halay çekeriz hep beraber. Oy daha şampiyon oluyoruz diye havaya gireriz. Şimdi Umut Bozok gelişmesine geçelim. Umut Bozok'la ilgili e, Ali Akman Göztepe gitti. Birazdan konuşacağız. E, dün ben Lorient maçına da baktım. Yedekler arasında da yoktu. Sakatlığı da yok bildiğim kadarıyla. Lorient kulüp Umut Bozok'u düşünmüyor. Umut Bozok'la ilgilenen de şu an iyi teklif yapan Fransa ikiden falan takımlar var. Bak, bakın Fransa Lig birden takım yok Umut Bozok'la ilgilenen.
Lig ikiden takımlar var. Verdikleri para iki yüz elli bin euro, üç yüz bin euro, dört yüz bin euro yani maksimum. Lig ikiden bahsediyoruz. Umut Bozok'la ilgilenen iki tane Türk takımı var. Bir tanesi Galatasaray, diğeri Trabzonspor. Ve Galatasaray'ın teklifi Trabzonspor'dan iyi. Umut Bozok menajerinin de gazına geldi. Galatasaray'dan iki milyon euro istedi. Aklını başına toplayacak. Gurur da yapmayacak. Arayacak Galatasaray. Menajerine diyecek ki lütfen Cenk Ergün'ü, Erden Timur'u ara. Biz onların teklifini kabul ediyoruz diyecek ve Galatasaray forması giyecek. Aksi takdirde Lig ikide oynar, Lorient'te kadro dışı kalır vesaire. Ama Umut Bozok'la ilgili Galatasaray yönetimi şu an onun temasa geçmesini bekliyor ve ben temasa geçileceğini düşünüyorum. Bu nedenle de bu tweet'i attım. Son anda bir Umut Bozok olursa şaşırmayın. Evander, Umut Bozok artı stoper hamlesi kaymaklı ekmek kadayıfı olur. Sağ kanadı neden yazmadım? Evander gelirse Mertens'i kanat gibi kullanırız. O yüzden yazmadım. Onu söyleyeyim. Ee, Serhat Gökmen de demiş ki iki stoperi aynı takımdan alırım. Uyum sorunu olmasın demiş. Olabilir. Haklısın. İki stoperi aynı takımdan e, alabilirsin. Onu da yine söylemiş olalım. Ee, soru cevap da yapacağız birkaç tane. Umut Bozok gelişmesi bu. Ben Umut Bozok'un da hala da Galatasaray'ın transfer gündemine girebilecek bir isim olduğunu düşünüyorum ki şunu da biliyorum. Şartlarını değiştirirse Galatasaray yönetimi onu kadrosuna katmak istiyor, transfer etmek istiyor ama şartlarını değiştirmesi lazım. Ali Akman Göztepe'de hayırlı olsun. Ali Akman ben bizim seviyemizde değil diyordum. Bana kızıyordunuz. Bakın Göztepe'ye gitti. İkinci lige gitti. Ki doğru oldu. Galatasaray niye anlaşamadı? Galatasaray bir milyon euro satın alma opsiyonu koydurmak isterken Eintracht Frankfurt iki milyon euro satın alma opsiyonu koydurdu. Burada açıkçası anlaşılamadı. Yani bu bölümde anlaşılamadı. O yüzden e, maalesef e, maalesef demeyelim, bence hayırlı oldu. Ali Akman Göztepe'ye gitti. İnşallah Göztepe'de iyi işler yapar. Göztepe'nin onun katkısına ihtiyacı var. E, Ali Akman da Göztepe'ye hayırlı olsun diyelim. Güzel bir mesaj gördüm. O mesaja bir bakalım, okumak istiyorum. Şöyle bir e, Mert Morgül Umut Bozok için bir milyon altında teklif yapılmalı. bir milyon yaptı Galatasaray'ın. Galatasaray'ın teklifi Umut Bozok bir milyon e, euroydu. Ha.
Şenol Güngör, Haji Wright'ı alamaz mıyız? Şimdi arkadaşlar aynı şeyi Bakasetas'ta yaşadık, tamam mı? Bu arada Onyekuru da çok iyi oynuyor. Aynı şeyi ama Bakasetas'ta yaşadık. Ya sen Bakasetas'tan para mı alıyorsun? Menajeri seni yemliyor mu? Besliyor mu? Şöyle böyle dediler bana. Bakasetas gelsin dedim diye. Sonra Bakasetas e, Trabzon'a gitti. Trabzon'da bir sezon çok iyi oynadı. İkinci sezon yani geçen sene şampiyon yaptı. Bana söylenen şu. Ya keşke Bakasetas'ı biz alsaydık. Bakasetas bizi şampiyon yaparmış. Eyüp Yıldız haklıymış dediler. Şimdi Haji Wright Galatasaray'ın gündemine geldi biliyorsunuz. Ki Antalya'ya gitti. Antalya'ya gitmeden takımı neresiydi onun? Unuttum şimdi. Takımını yazar mısınız bana e, Haji Wright'ın? Şu an alamayız. Şu an Haji Wright'ı alamayız. Ama e, Haji Wright Antalya'ya gitmeden önce Fernando Lucas Martens'le beraber bizden haber bekledi, teklif bekledi. Cenk Ergün Haji Wright ve menajeriyle görüştü. Çok da uygun bir buçuk iki milyon euroya transfer edebileceğimiz bir oyuncuydu. Ve görüyorsunuz yani. Farklı özellikleri var. Kanatlara geliyor. Ee, Sacha Boey'u geçtiği iki pozisyonu hatırlayın. Normalde Onyekuru gibi dribling yapıyor yani. Ha evet. Eyüp Wright. Eyüp Wright diye bir mesaj gelmiş. Sonjerske miydi? Neresiydi arkadaşlar takım? <laughs> Kimse adını yazamıyor bu arada. Son Son Dorjise falan filan. Sonjerske, Schalke. <laughs> Farklı farklı isimler geliyor. Neyse işte. Adını yazamadığımız o takım var ya. Hah, bir arkadaş yazmış. Alper yazmış. Alper tabii. Okumuş adam. Hali farklı oluyor tabii. Sonjerske'den alsaydık alırdık. Bizi bekledi. Şimdi Antalyaspor'dan alamazsın be kardeşim. Alamazsın ama kanat forvet gibi de kullanabiliyordun. Adam sağa gitti, topu aldı, Muslera kurtardı. Ee, savunmanın arkasına ve arasına atılan bir topta koştu gitti, aldı, penaltı yaptırdı. Yani Haji Wright bize olurdu yani. Ben size söyleyeyim. Gomis yerine ben Haji Wright'ı isterdim mesela. Red Bulut, Eyüp abi, Dubois, Sacha Boey, Omar ile birlikte üç yabancı sağ bekimiz var. Bunlardan birini ya da ikisini satsak yerine Mert Müldür veya Bünyamin Balcı transfer et, etsek iyi olmaz mı? Olur. Bunu yapmaya çalıştılar zaten. Bunu yapmaya çalıştılar. Ee, ama beceremedik. Bülent Erol teşekkürler. Ee, Meriç Egemen. Eyüp Bey iyi yayınlar diliyorum. Seri yapmak için en önemli maçımızı tebrik ediyorum oyuncuları ve hocamızı. Evet, ben de tebrik ediyorum. Çok da başarılı, çok da iyi bir performans ortaya koydu takımımız.
Eyüp Yıldız'ın askerleri izlemiş. Like atalım, abone olalım. Kaç like'ımız var arkadaşlar? üç yüz doksan sekizli dört yüz yirmi üç like'ımız var. beş yüz beğeni geçelim. Akşam yirmi ikide bir canlı yayın var. Onu da mutlaka takip edin. Ben e, yoldan katılacağım. Vedat Erol ve Jordan Kivo, Kıvanç Öztükel yapacaklar yayını. Onu da belirtmiş olalım. Ee, birazdan Uğurhan Türker canlı yayında olacak. Onu da izleyebilirsiniz. Ee, Futbol Biz Alper Şahin çok kritik bir üç puan. Berkan artık rotasyona gitmeli demiş ki öyle olacak. Yani bundan sonra Torreira ile başlarız. Mitso ile devam ederiz. Mitson, Oliveira, Emre Akbaba ve Torreira hangisi aksarsa onun yerine oyuna girer. Çok çok önemli bir hamle olmuş yani Frederic Mitso. Ben çok heyecanlanmıyordum Mitso'da ama Mitso gerçekten önemli bir hamle olmuş. Oliveira aksarsa girer. Emre aksarsa girer. Torreira aksarsa girer. Hangisi sıkıntı yaşarsa girer ve oynar arkadaşlar. Evet. Hepinize teşekkürlerimi iletiyorum. Yayında e, büyük destek sundunuz. Sağ olun, var olun. E, Galatasaray'ı çok güzel, kaliteli bir şekilde kendimizi kandırmadan, kendimizi kandırmadan dürüst, samimi bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. E, başka bir canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.